Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Kerem Bürsin'den gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Oldukça muhteşem görüntülerimiz yine gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Sizler için müthiş kareleri getirmekteyiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem görüntülerle Kerem Bürsin'in oldukça güzel görüntülerini paylaşmaya devam etmekteyiz. Sizlerin de çok sevdiğiniz Kerem Bürsin yepyeni paylaşımlarla ekranlarımıza gelmiş oluyor. Çok hoş görüntüler yine herkesi aklını başından almayı başarıyor. Kerem Bürsin'den gelen muhteşem paylaşımları sizler için seve seve paylaşıyoruz. Karizmatik oyuncumuzdan daha da güzel yepyeni görüntüler olacak ki severek izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Kerem Bürsin'den daha da güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız bu zaman kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın, sizlere iyi seyirler.